Merhaba shiftdelete nokta net izleyenleri, ben Erdem Pabuççuyan. Yine bir telefon incelemesiyle karşınızdayım. Bugün elimde Asus ZenFone Selfie modeli var. Adından da anlaşılacağı gibi selfie odaklı bir e, telefon. Gördüğünüz gibi ön tarafında da bir flash ve kocaman bir lens var. E, arkadaki kamerayı öne de taşımışlar. E, ZenFone iki modeline oldukça benziyor. Onun varyantlarından biri, birçok modelini gördük işte lazer, Deluxe, e, bu da selfie modeli. Hemen kısaca tasarımla başlayalım isterseniz. ZenFone ailesinin tipik özelliği olan biraz hantal olması. Bunda da bu modelde de bu devam ettirilmiş maalesef. beş nokta beş inçlik büyük bir ekranı var cihazın. on nokta sekiz milimlik bir kalınlığı var ki bu günümüzde oldukça kalın bir cihaz. Oldukça kalın bir standart. Çünkü hani beş, beş iki, hadi altı, yedi milimlere gelildi. Ortalama telefonlar artık sekiz milimlerde. on nokta sekiz hani bir santimin üstünde olması gerçekten düşündürücü. yüz yetmiş gramlık bir ağırlığı var. Gerçekten ağır da bir telefon. Yani beş nokta beş inçlik bir cihaz için ağır ve kalın olduğunu belirtmek gerekir diye düşünüyorum. Cihazın ekran gövde oranı ise altmış sekiz nokta üç. Bu kötü bir oran. Bu da kötü bir oran. Bunun nedenini de şöyle özetleyelim. Çerçeveleri çok kalın cihazın. Hem alt üst hem de sağ sol, yani yan taraflarının çerçeveleri ciddi anlamda kalın. Ama şöyle bir güzellik var. En azından sanal tuş yok. Ekrandan çalınmamış tuşlar kapasitif tuş olarak alt tarafa konumlandırılmış. Tabii onların da en büyük eksikliği ışıklandırılmamış olması. Yani siz gece kullanırken hiçbir tuşu görmüyorsunuz. Tamamen zamanla alışmaya bağlı bir şekilde kullanıyorsunuz ama bir gün, iki gün kullandıktan sonra eliniz alışıyor zaten, ışıkla görmeye ihtiyaç duymuyorsunuz ama bu bir eksi diyebilirim. Cihazın sağında ve solunda tuş yok. Üst tarafında power tuşu, jack girişi, alt tarafında ise micro U S B girişi var. Genelde arka tarafa konumlandırılmış. Biraz L G'nin yaptığı bir sistemdi. Orada bir değişiklik olmamış. ZenFone iki ile beraber gelen özelliklerde bir değişiklik olmamış. Ses açma kısmı arka tarafa konumlandırılmış. Büyük bir telefon. beş nokta beş inç dedik. Power tuşunun üstte olması gerçekten kullanımı biraz zorlaştırıyor ama çift, çift tıklamayla uyanma olduğu için siz çok da üst taraftaki power tuşunu kullanmıyorsunuz. Bu da bir artı, onu bu şekilde kapatmışlar. Full H D bir ekrana sahip cihaz ve dört yüz üç P P I değerine sahip. Ekranın başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ben hani Full H D'nin yettiğini düşünen insanlardanım. iki K'nın gereksiz, iki K'yı aslında biraz gereksiz buluyorum en azından yaşadığımız şu dönem için. Ve dört yüz üç P P I'de gayet keskin görüntüler veriyor size, bunu söyleyebilirim. Ekran Gorilla Glass dört ile korunuyor. Yani Ee, sağlam bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Cihazın asıl özelliği zaten sağlam olması. Plastik bir yapıya sahip ama size sağlamlık hissini veriyor. Hani bir yere atsanız yere düşürürsünüz. Telefon değil, bunu söyleyebilirim. Ee, bu konuda çok başarılı, hani kapsız, kılıfsız kullanabileceğiniz bir telefon. Sağlam diyebilirim. Hemen yavaş yavaş te-, tasarımı böyle. Hemen yavaş yavaş teknik verilerine geçelim isterseniz. Cihaz Snapdragon altı yüz on beş işlemcisini kullanıyor. sekiz çekirdekli. Bu işlemciyi zaten uzun süredir biliyoruz. Güzel de bir işlemci. Hani orta üst segmentte yer alan bir işlemci. Üst segmentin bir tık altında birçok cihaz gördük altı yüz on beşte çalışan ve gerçekten iyi performans veriyorlar. İki farklı varyantı var. otuz iki gigabaytlık model üç gigabaytlık RAM'e sahip, on altı gigabaytlık model ise iki gigabaytlık RAM'e sahip. Bizim elimizdeki model otuz iki gigabayt olduğu için üç gigabaytlık bir RAM'e sahibiz. Bu da gerçekten inanılmaz rahatlatıyor cihazı. Aradaki fazla bir gigabayt. Tabi Zenfone'un ZenFone ikinin dört gigabaytlık modelleri de var. Orijinal modelin, ama üç gigabayt da size gayet yetiyor. Neden? Çünkü ZenFone, e, gayet sade bir arayüz kullanıyor. ZenFone U I arayüzü. Hem özellikleri olan hem de sade olmayı başarabilmiş bir arayüz. O yüzden çok seviyorum ZenFone U I'yi kullanırken. Biraz renkli, hani herkese hoş gelmeyebilir ama sade, takılmayan, kasmayan, performansı hiç düşmeyen bir arayüz. Sizi hiç yarı yolda bırakmıyor diyebilirim. Bu da en güzel özelliklerinden. Ee, teknik özelliklerden devam edelim. Adreno dört yüz beş grafik işlemcisi var. Bu da dediğimiz gibi gayet, e, başarılı bir grafik işlemci. Oyunlarınızı rahat rahat oynatabiliyor. MicroSD kart desteği altmış dört gigabayta kadar mevcut. Aynı zamanda cihazın en güzel özelliklerinden biri tekrar arka kapağı açılabiliyor ve çift sim kart desteğine de sahip bu cihaz. Hemen şöyle gösterelim. Evet. Buraya hem microSD kart hem sim kart, buraya da sim kart olmak üzere çift sim kartı destekliyor bir cihaz. Dilerseniz cihazla biraz oyun oynayalım. Teknik ve teknik testlerini, sentetik testlerini okuyalım. Bakalım ısınıyor mu, ısınmıyor mu görelim. Evet, ZenFone Selfie'nin sentetik testlerine geçecek olursak cihaz AnTuTu'da otuz bir bin üç yüz seksen dört gibi bir puan alıyor. Benchmark O S testinde üç yüz yedi puan alan cihaz aynı testin X versiyonunda ise beş bin otuz iki gibi bir puan alıyor. üç D Mark testinde yedi bin altı yüz kırk yedi gibi nispeten orta seviye, yani Snapdragon altı yüz on beşin klasmanında bir puan alırken Geekbench üç testinde tek çekirdek performansında dört yüz otuz beş, çoklu çekirdek performansında ise bin sekiz yüz altı gibi bir puan alıyor. Grafik anlamda kullandığımız bir test olan G F X Bench'te ise Manhattan testinde beş nokta beş, Manhattan Off-Screen testinde ise beş nokta altı F P S alıyor. Son zamanlarda sıkça kullandığımız P C Mark Work testinde üç bin elli sekiz puan alan cihaz, P C Mark Work testinde ise beş saat elli üç dakika, yani neredeyse altı saatlik çok ciddi bir rakam, bir skor alıyor ve altı saatlik batarya performansı gerçekten muazzam. Hiçbir amiral gemisinde neredeyse göremediğimiz, orta segmentte de çok karşımıza çıkmayan birkaç modelde karşımıza çıkan bir skor ve gerçekten bataryası cihazın en önemli noktası, en olumlu noktası diyebilirim. Evet arkadaşlar, cihazda gayet güzel bir şekilde oyun oynayabiliyorsunuz. Herhangi bir kasma, takılma yaşamıyor. Teknik puanları da gayet Snapdragon altı yüz on beşin klasik puanlarıyla benzer. Yani en ufak bir sıkıntı yok bu cihazda, en azından performans anlamında. Çünkü çok başarılı bir şekilde performansı kotarıyor diyebilirim. Bunun yanı sıra cihazın çok da ısınmadığını söyleyebiliriz ki bu da e, artı bir özellik. Gerçi zaten çok kalın bir telefon, hani ısısını çok belli etmeyen bir telefon ama yine de çok ısınmıyor. Yani Snapdragon altı yüz on beşin çok da aşırı ısı, enerji tüketmemesi de bunun bir faydası diyebilirim. Onu burada görüyoruz. E, cihazın en iddialı olduğu noktaya geçelim isterseniz, kameraya. Kamerada gerçekten başarılı bir cihaz. Çünkü hem arkayı hem önde on üç megapiksellik bir kamera kullanıyor. Arkadaki kamerada çift led tonlu flash ve otofokus özel, lazer otofokus özelliği de var. Yani siz bunda bir video çekerken çok daha hızlı netleme yapacaktır tabii fotoğraf içinde böyle. Özellikle arkada lazer otofokus olması gerçekten başarılı. H D R modu var, lazer otofokus var, çift led tonlu flash var. on üç megapiksellikte bir kamera var. Tabii çektiğimiz fotoğrafları zaten göreceksiniz burada ama başarılı bir kamera, kamera deneyimi sunduğumu, sunduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Ön tarafa geç-, geçecek olursak sadece otofokus desteği var. Lazer otofokus yok ön tarafta maalesef. Koymaya gerek duymamışlar ki zaten mantıklı bir tercih olmuş. Çok da ön tarafta bunu kullanmayacaksınız. Bunun yanında on üç megapiksellik kamera tekrar karşımıza çıkıyor ve çift led tonlu flash ön tarafta da mevcut. Yani siz selfie'lerinizi çekerken, gece selfie çekmek istediğinizde, karanlık bir ortamda bunu yapmak istediğinizde çok net fotoğraflar elde edebileceksiniz bu sistem sayesinde. Dediğim gibi selfie tutkunlarını, ön kamerayı çok aktif kullanan kullanıcıları kesinlikle mutlu edecek bir kamera var burada. Hani gönül rahatlığıyla bunu kullanabilirsiniz. bin seksen p yani Full H D video kamera, Video, video kaydı da yapabiliyor bu kamera. O yüzden çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanı sıra Snapdragon altı yüz on beş kullanıyor demiştik bu cihaz. Yani ülkemize gelecek olan dört buçuk G hizmetini de destekliyor. Rahat rahat bunu kullanabilirsiniz. Wi-Fi'den bahsedecek olacaksak bağlantı seçeneklerinde sekiz yüz iki on bir A B G N A C desteğine sahip, yani beş gigahertz'i de görüyor. Siz rahat rahat istediğinizi yapabilirsiniz. Bunda bağlantı seçenekleri oldukça zengin. Zaten bu da biraz işlemcisinden kaynaklanıyor. Yani Snapdragon altı yüz on beşin başarılı bir işlemci olmasından kaynaklanıyor. En son olarak batarya kısmına gelelim. üç bin miliamperlik bir bataryası var bu cihazın. beş nokta beş inç bir ekran dedik. Snapdragon altı yüz on beş dedik ve Full H D bir ekran. Yani batarya süresinin kağıt üstünde başarılı olması gerekiyordu. Ben kullanırken bunu da işte test etmek istedim. Özellikle bataryayı gerçekten iyi, başarılı, üst düzeye çıkan bir batarya performansı var. Yaptığımız P C Mark batarya testinde beş saat elli üç dakika, yani neredeyse altı saati gördü ki hani beş, beş buçuk saatin üstünü görenler başarılı telefonlar olarak görüyorum şahsen ben. altı saat gerçekten çok başarılı. Bir günü çok rahat bir şekilde kurtarıyor. Eğer biraz az kullanırsanız telefonu, yani daha sakin bir telefon kullanıcısıysanız bir buçuk iki günleri bile görebilirsiniz bu telefonda. Bataryası muhtemelen ön kamerasıyla beraber en başarılı kısmı diyebilirim. Çeşitli renk seçenekleri de mevcut. Pembe, mavi ve beyaz bu elimizdeki model olmak üzere üç adet renk seçeneği var. Ön taraf tabii ki siyah olarak kalıyor. Genelde renk seçenekleri arkayı ilgilendiriyor diyebilirim. Fiyat konusu ise bir hani orta segmentin bir fiyat performans telefonlarından biri diyebilirim bunun için. Çünkü bin iki yüz bin üç yüz lira bandında bir fiyatı var. Aslında sunduğu özelliklere göre iyi bir telefon olduğunu düşünüyorum ama burada tek bir sıkıntı var benim açımdan: tasarımı. Tasarımı çok hantal. Yani telefonun performansı, kamera performansı, batarya performansı, her şey iyi, her şey kabul edilebilir. Özellikle kamera performansı ve batarya performansı çoğu rakibin üstünde bile denebilir. Ama işte bu tasarımla yaşayabilir misiniz? Asıl soru bu, bu kalın çerçevelerle, bu ağır yapıyla yaşayabilir misiniz? Bu sizin vereceğiniz bir cevap. Başarılı bir telefon olduğunu düşünüyorum ama tabii ki eksikleri de var. Hoparlörün de arkaya ızgara şeklinde konumlandırılmış, sesi de gayet iyi verdiğini söylemeliyim son olarak. Dediğim gibi bir fiyat performans telefonu ama size kalmış çünkü tasarımı gerçekten muallak, tamamen kişi tercihlerine göre diyebilirim. Evet, cihaz böyle arkadaşlar. Başka bir incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.